Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bakın gördüğünüz gibi şurada uçak var. Uçağın arkasında da bir kutu var. O kutuyu almaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şu. Ben bir dakika alamadım. Bir dakika ya. İlk başta yapmanız gereken buradan bir tane içecek almak. İçeceği aldıktan sonra arkadaşlar hemen uçak gidiyor. Uçak gitmeden yakalamamız gerek. Gitti mi uçak? Gitmiş bile arkadaşlar. Tamam, biz de bekleriz. Arkadaşlar bu arada bu enerji içeceğini aldıktan sonra buraya çıkacağız. Yani robotun kafasına çıkacağız. O gelene kadar ben de şunu seveyim. Evet. Tamam. Şimdi uçak geliyor yeniden arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu an ben bir hemen çıkmaya başlayayım, yoksa geç kalacağım. Dur bir dakika, çıkamadım. Hop. İçeceği içtim. Hop. Hop. Bir dakika, böyle. Böyle ve böyle. Çıktım arkadaşlar. Aa, gitti bile uçak. Tamam arkadaşlar, burada bekliyoruz. Yeniden gelecektir. Arkadaşlar bu arada nasıl alacağımızı bilmiyorum. Ben daha önce hiç denemedim. Daha yeni deniyorum. İnşallah yapabilirim. Hadi içeceğin enerjisi bitmeden yapmamız gerek. Evet. Şu an ilk sizlerle deneyeceğim. İnşallah yapabilirim. Ben şuraya çıkacağım. Heh. Şimdi burada bekliyorum. Uçak geliyor ama benim enerji şeyimin süresi bitecek. Bitiyor ve bitti. Evet, şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Boom. Evet, enerji içeceksiz olduğum için arkadaşlar alamadım. Tamam, hemen şuradan bir enerji içeceği alalım. Buradan aldım. Tamam, tekrar deniyoruz. Deneme 1, 2, 3. Hemen. Şu şekilde. Buradan çıkamıyorduk ama şöyle. Evet, buradan çıkamıyorduk. Ben şuradan çıkmayı deneyeceğim. Şu an enerji içeceğini kullanmayacağım arkadaşlar.
Enerji içeceğini kullanmadan çıkabilir miyim ki? Evet, deniyorum şu an ve yapamıyorum. <laughs> Bir dakika, bir tane daha alsam. Bir tane daha alınıyor mu? Tamam. Bakalım. Aa, heh. İçeceğim 3 tane var, tamam. O zaman çantamdan alırım. Şunu al. Tamam, içtikçe gelir o. Bir tanesini içelim hemen. Şu şekilde koluna bir çıkalım. Mega arkadaşım olmak ister misin? Evet, istemiyorum şu an. Sonra bakarım ona. Çıkamadım arkadaşlar ya. Uçak geliyor yine. Ben çıkamadım. Hop. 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 Çıktım, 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 çıktım. Hayır. Ama ya. Arkadaşlar çıkamadım. Öf. Bu video niye böyle oldu ya? Şuna bak, koluna bile çıkamadan enerji içeceğim süresi bitiyor. Bak ya, yine düştüm. Gıcık oldum ya. Aa, yeter ya, ben buradan çıkmamış mıydım? Evet, buradan çıkmıştım. Hop. Evet, enerji içeceğimin süresi bitti bile. Bir tane daha alalım. İç bunu da. Hop. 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 Dur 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 dur. Düşme. Hop, bundan hop çıktım. Şimdi uçak geliyor arkadaşlar. O zamana kadar enerji içeceğimin süresi bitmez diye umuyorum. Şu an arkadaşlar yaptığım gibi birkaç tane enerji içeceği alıp öyle yapmanız gerekiyor. Hemen geliyor uçağımız, geliyor uçağımız ve ben yanlış yerde atladım ve yine kaçırdım. Öf. Neyse ki bir tane daha var arkadaşlar. Biraz erken davrandığım için yapamadım. Arkadaşlar bu videoda pek bir şey yapmayacağım. O dediğim gibi kutuyu nasıl alacağınızı gösterip videoyu kapatmayı düşünüyorum. Evet, uçağımız yine geliyor. Enerji içeceğim bitmiş yine. İnşallah bu sefer yapabilirim.
Hemen arkadaşlar uçağımız geliyor. Hazır oldu. Bekliyorum. Enerji içeceğimi içtim. Hop, zıpladım ve gördüğünüz üzere aldım arkadaşlar kutumda. 2 tane elmasım çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde uçağın altındaki kutuyu alabilirsiniz. Gösterdiğim şekilde uçağın altındaki kutuyu alabilirsiniz. Evet. Artık gördüğünüz gibi orada bir kutu yok. Bu şekilde kutuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Ve evimi 146 kişi beğenmiş. Son bir kez de evimi gezdireyim size. Uzun zamandır gezdirmiyordum. Hatta bu arada arkadaşlar evime eşya koyacağım. Şöyle bir çevirelim. Yok yok yok, tamam tamam o ya. Dur. Bunlara değmeyeceğim. Dur, bu da tamam da. Şunu kutuya teslim et. Elektronik aletlerden burada bir tane şeyim vardı. Onu koyacağım. Koyamadım. Niye konulmadı? Heh. Bu şekilde bunu koyacağım. Ve süslemelerden de bunu tekrar buraya koyacağım. Evet, ondan koyduk. Başka mesela şuraya bir tane halı koyalım. Başka nelerimiz var? Mesela şuna çıkmış. Hadi ondan da koyayım. Şu şekilde çevirelim. Biraz öne çıksın. Evet, bundan da koydum. Masalardan şunu getirelim. Nereye koyabiliriz? Nereye koyabiliriz? Getirelim. Şu şekilde buraya koyabiliriz bence. Tam sandalyelerden koymayacağım. Gardıroplardan bakalım. Onlardan da koymayacağım. Şu an evimin alt kısmı böyle arkadaşlar. Üst kısmına da bakalım.
Bak, üst kısmı da böyle. Şurası yatak odam. Burası pedim için ayarladığım bir oda. Yatak odamın içinde. Şu an susamış. Suyunu içsin. İçiyor, içiyor. Evet. Evet, burası mutfağım. Burası misafir odası. Ve burası da restoran. Burası restoran. Burası da banyo. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu şekildeydi. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet. Görüşürüz.